Aydın'da kendiliğinden çalışan araç bir bekçinin sonu oldu. Efeler ilçesinde bir şantiyede çalışan bekçi kendi kendine çalışan pick-up'ı durdurmak isterken iki aracın arasında kalarak can verdi.
35 yaşındaki Yavuz Boz, Aydın'ın Efeler ilçesindeki bir şantiyede bekçi olarak çalışıyordu. Gece kulübede oturan Boz'un dikkatini kendi kendine çalışan bir araç çekti. Koşup aracın yanına giden bekçi, pikabın önündeki kamyona çarpmasını engellemek için iki aracın arasına girdi. İşte bu onun sonu oldu. Bekçi Yavuz Boz kendiliğinden çalışan araçla kamyonun arasında sıkışarak can verdi. O acı anlar şantiyenin güvenlik kameralarına an be an yansıdı. 35 yaşındaki bekçinin cansız bedeni sabah çalışmak için şantiyeye gelen işçiler tarafından bulundu. İhbar üzerine bölgeye gelen polis ekiplerinin yaptığı incelemenin ardından bekçinin cesedi otopsi için Aydın Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.